Merhaba, video hoş geldiniz. Seraya başlamıştık. Serayı bitirdik. İçinde bitkilerimiz yetişiyor. Çeşit deneyelim diye biraz toplamadığımız için gitmiş bak bunlar. Başka şeylerle uğraşırken unuttuk burayı. Ananaslarımız var. Bunların birçoğu gidecek. Üzümlerimiz var. Şurada da üzümlerimiz var. Şurada bayağı bir gübremiz olmuş. Bu şu gidenleri söküp tekrar gübreyle hızlı hızlı yetiştirebiliriz. En güzel ananas oluyor. Şöyle seramız şey yaptık, hallettik. Şuraya da bir tane neydi bu? Şu en sondaki retro çiftlik evini yaptık. İçine ben şey sanmıştım ya. İçine böyle peynir meynir yapmak için bir şeyler yapabiliriz sanmıştım da bunlar dekor olarak sadece bir yukarıya çıkıp yatabiliyoruz. O da benim çok hoşuma gitmedi. Şurada domuzlarımız vardı. Domuzların hepsini bitirdik. Artık domuzumuz yok. En son kestiklerimizin eti duruyor. Buraya şey sığır aldık. üç dişi bir erkek. Burada ona başladık. Keçi eti dışarıya fırlamış. Şu keçilerden de biraz azalttık çünkü oyun çok fena kasıyor. Bak bir sürü yavru var yine. Geneli dişi, erkek gördükçe hemen kesiyor zaten. Şurada da mandıra ineklerimiz. Bunları da sağıyoruz. Mandıra ineklerimizi de sağıyoruz. Burada biraz fazla boğa oldukça da kesiyoruz. Şu an kesecek boğalarımız var. Bayağı da büyümüşler. Bu inekleri de bir tekrar isimlendirmek gerekiyor. Karıştı. Neleri kaldı. Şurada peynir, sosis falan yapıyorduk. Ben biraz genişlemek istedim. Öne genişleyeceğim, burayı daraltacağıma şu arkaya doğru yer yaptım. Şimdi oraya da bakacağız. Şu siloları bir dolduralım. Açlıkları ölsünler. Var. Keçi etlerimizi satışa götüreceğiz. Patates gitmiş. Tam yeni bitmiş. Burada çok sayıda yumurtamız falan var. Bunları iyice boşladık. Buraya bir düzenleme yapalım.
Şurada bayağı bir domatesimiz var. Bunları da taşıyacağız yeni yere. Yeni yere de alacağız. Burada söktüğümüz biraz malzemeyi koyduk. Daha yapacağız, devam edeceğiz. Şuraları <clears throat> sosis kurutmak için dolap yaptık. Buraya da aynısını yaptık. Şuraları da peynir dolapları. Güzel bir şey. Şuraya da peynir dolap düşünüyorum. Çünkü bayağı sütümüz çıkıyor. Artık iyice biraz zorlaşmaya başladı da. Hani sütü sağacılık, seracılık falan şöyle böyle biraz zor olmaya başladı. Bir de şuraya şey denedim. Ağaç, satılık ağaç görüyordum fidan. Nasıl oluyor diye. Şuraya ektim, bakın büyük olmuş. Çarpmış. Kürek aldım. Kürekle şöyle yer açıyoruz. Daha sonra aldığımız fidanı da buraya ekiyormuşuz. Kürekle görmüş oldum. Mesela böyle kendi ormanımızı yapabiliriz. Daha sonra da palas için kesebiliriz. Ya da kesecek olarak. Sonra da burada E'ye basıp şunları alabiliyoruz. Bayağı sosis yaptım, sattım, peynir yaptım, sattım. Parayı da gösterelim. Şöyle yüz kırk bin dolarımız var. Daha yeni bir sığır aldık işte. Bunlar çoğalmaya devam ediyor. Keçilerimiz çoğalıyor. Bir tavuklarla çok ilgilenemiyorum işte. O da biraz şey, çok yumurtayı toplaması falan zor. Ama şey, <clears throat> şu sosis yumurtalı yapınca bir tık pahalı oluyor. Yani yumurta altı dolar, on dolara çıkmış oluyor yumurtanın değeri yani. Arada da öyle yapmıştım. Bunlardan da sattım. Şimdi burada bir üretime geçeceğiz. Şunları halledelim sonra. Evet, şu an hatta bir süt sağalım beraber. Artık şu süt işini de burada biraz yerimiz bir tane, iki tane daha şu varil falan alabiliriz. Az bir şey sağ verelim. Şu an saat sekize geliyor. Neredeydi benim sağım?
Bayağı isimsiz inek olmuş. Bunlara isim verelim. Boğaları da azaltalım. Zaten üç inek sağınca süt varilimiz doluyor. Şimdi dolacak. Şununla bir yeni yerde bir süt yapalım. Çekildi oradan. Hı. Sosis ve peynir üretimine devam ediyorum. Şu serayı da keyif için yaptım. Şöyle bir cam sera yapalım diye. Cam sera yapınca burayı da yine duvarları camla yapıp hepsini değil de şuralar şey içeri ışık alsın diye böyle güzel oldu. Bakın böyle baga giriyor bazen, çalıştırmıyor. Boşa gitmesin diye yani bunu alıp bunu kaldırıp tekrar yeniden süt lazım ama boşa gidiyor. Ben ne yapıyorum? Alıp tekrar koyuyorum. Bug sorunu çözülüyor. Yoksa komple süt de maya da boşa gitmiş olur. Şimdi yeni peynir dolaplarımıza bunları koyacağız. Şuraya hemen bir ışık yapalım. Şurada mıydı? Neredeydi? Şurada o zaman. Şurada o zaman. Şöyle bir tane şuraya, bir tane buraya. Evet, peynirlerimiz oldu. Şu sıradan yapalım. üç tane inek sağınca bir peynir dolabını da doldurmuş oluyoruz. Şu doldurduğumuzu kapatalım. Onun dolu olduğunu bilelim. Sıradan devam ederiz.
Son gelişmeler bunlar. İleriye dönük ne yapacağım? Şurayı biraz düzenleyeceğim. Daha sonra bu belki bir tane daha şu yakın şuraya bir yere bir keçi çiftliği daha yapabilirim. Çünkü keçiler çok çoğaldı. Buradan e, atıyorum on tanesini oraya koyup on tane burada on tane orada şeklinde sınırlayabilirim. Ya da sekiz sekiz o şeyine bakacağım. Kaç tane keçi dolduruyor diye. Ona göre. Burada da ışıklarımız var yine ama çok da dışarıdan falan görünmüyor. O şey oldu biraz. Yine de şöyle bir açalım. Yine de akşam devam etmek için. Son gelişmeler bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.